Herkese merhaba. Thermomix ile kabaklı börek yapıyoruz. Önce hazneye maydanoz ve dereotumu alıp bir saniyede çektiriyorum. Ardından kabaklarımı da doğrattırıyorum. Sonra soğan, sarımsak, biber, salça, tereyağı onları da çektiriyorum ve soteleme yaptırıyorum. Ardından kabaklarımı da hazneye alıp pişiriyorum. Böreğimin sosunu da hazırlıyorum. Sonra yufkalara geçiyorum. Bir kat yufkayı masaya serdikten sonra önce sos, sonra harcından koyuyorum. Elimden geldiğince yaydırarak ikinci kata geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Üçüncü katı da aynı şekilde tamamlayıp yufkalarımı rulo şeklinde sıkı sıkı sarmaya çalışıyorum. Yaptığım ruloyu birer parmak kalınlığında dilimleyerek sosuma batırarak tepsiye diziyorum ve 180 derecede 30 dakika pişiriyorum. Ve böreklerim hazır. Afiyet olsun.